Size ne oluyor arkadaşlar? Bir bana anlatın.
Usta, ölüme git dediğinde gitmedik mi?
Ölmeye öldürmeye gitmenizden bir sıkıntım yok Memati.
Usta, bir tek senin sıkıntın yok. Bizim de sıkıntımız var.
Memati git sana sıkıntından kurtul diyorum, gitmiyorsun.
Ben deli değilim usta. Deli doktoruna Hüsnü'yü yolla, Tuncay'ı yolla.
Memati sen deli değilsin. Benim gönderdiğim de deli doktoru değil. Eroin sigara değil ki bıraktım diyesin.
Usta, keyfimden kullanmadım ya. Hani sen dedin ya Memati hakkını helal et. Hani adam beni ele geçirdi ya abi. Hani her gün şırınga vurdu ya abi. Hani senin Abdülhey'in kafayı taktı dediğin Hakan şerefsizi bunu yaptı ya usta.
Abdül, getir eroin getir. Memati bana da vursun kurtulayım bu işten. Olmadı kökten çöz Memati. İçinde kurşun var. Sık kafama. Hakan'ı yakaladım, Abdülhey'in eline verdim. Artistlik yaptı. Sana dedim ki çocuklara tembih et. Hepiniz dikkat edin. Gittin kız arkadaşınla çocuklarla barlara. Oradan çıktın tanımadığın, bilmediğin, güvenli olmayan bir eve. Ben mi suçluyum? Bir kurşun sen sık, bir tane Abdülhey.
Abi biraz yüklenmiyor musun bize?
Yüklenmiyorum Abdülhey. Neyse onu söylüyorum. Ya size dünyayı kurtarın demiyorum. Biriniz tedavi olun, biriniz sözümü dinleyin.
Bu kız mevzusunun dönüp dolaşıp yüzüme vurulacağını biliyordum usta. Hı. Ayrıldım. Haberin olsun. Tedavi olmak mı? Ben kendimi tedavi ederim usta. Edemez miyim? Merak etme. Sana değil, kafama sıkar giderim usta.